Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ben e, kendim önceden yaptım.
Takılıyor.
Önceden yaptığım Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Sen neredesin? Ha, aşağı atla. Evin burada. Bak evine ben chest'ine neler neler.
Neresi benim evim?
Burası. Neredesin? He, şerra.
Ya abi vurma. Abi vurmasana.
Bak.
Ya iyi olmuş. Ya.
Sen de mi yanıyorsun?
İstedim. Ölmek istedim.
He, tamam. Sır. Hadi gel.
Nerede merdiven?
Bak. <laughs> Tamam tamam.
Yapma yapma yapma.
<laughs> Tamam.
Küs isterim.
Bak bak burada.
Oğlum yapmasana be yavrum.
Yee! Tamam yapmıyorum ki. <laughs> Öldü.
Abi nerede merdiven? Merdivenim mi yok benim? Varmış.
Oh, smoke it every day, play.
Abi.
De evine git.
Neler neler koydun evimin içine?
Yani diamond koymuş da olabilirim.
İnek koydun. İnek koydun. Oo. Çok fena yapacağım.
Öldüm.
Çok fena yapacağım seni, çok tatlı.
Aa, eşyalar. Eşyalarımı alayım, bu gerizekalı Selin almadan. Şöyle aldım bütün eşyaları.
İnek bölücüyüm, ne haber?
İnek möcü.
Bir de meme ünekçiyim var.
İnekçiyim.
Onlar beni öldürüyor. Abi kurtar beni, onlar beni öldürüyor. Ay ay ay. Hayır onları öldürenler beni öldürüyor.
Kimler seni öldürüyor?
Otobüsler.
Domuzlar seni niye öldürsün seni?
Niye öldürdü? Aaa, gözüm acıdı. Aaa, popom acıdı. Ben yukarı çıkmak istiyordum. Teşekkür ederim.
<laughs> Aşağı inme.
Neden?
Bir sürü zombi var. Sakın bakma.
Baktım.
<laughs>
Seni gidi abi, seni gidi. Ya abi ne yapıyorsun? Oyundan çıktım.
Düştün mü?
Çıkarım.
Özür dilerim.
Abi bak.
Sen beni mi düşüreceksin lan?
Abi dur ya.
<laughs> Tamam, vurmayacağım. Ayı mısın lan sen? Ayı mısın oğlum? Aa, Allah düşüyordum. Allah düşüyordum. Dur lan.
Abi azıcık canım kaldı. Vurma.
Benim de.
Abi vay eşek seni.
<laughs>
Abi bak bir yere saklanayım deme sakın ha. Aşağı indim. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Abi tamam dur dur. Abi dur, hiçbir şey yok. Abi küserim seninle vurursan.
Hiçbir şey yok ki. Elim var. Yeter.
Abi ya küstüm, oynamıyorum.
Tamam, şaka yaptım.
Vurma bana.
Tamam.
Evime.
Eşyalarımı ver.
Abi küserim. Küstüm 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 küstüm.
Evime gidelim.
Çekil küstüm.
Niye?
Küstüm Ya.
<laughs>
Ya ama abi ya küstüm.
Ali mallık yapmayın oğlum.
Tamam, tamam, tamam.
Küstüm.
Evini kırıyorum lan, var mı? Al.
Ya!
Selim bağırmadan.
Bak ne güzel, ne güzel. Oh, oh, oh.
Ya ne yapma?
Ne yapma?
Yapma diyorum.
Ya ne yapma? Ne yapma?
Ya bak gerçekten hiç yüklemeyeceğim ben. Koltukta sileceğim.
Tamam gel gel. Tamam gel.
Göreceksin.
Hadi gel.
Bak.
Hey. Hey. <laughs>
Ya küstünüz anne. Siliyorum Minecraft'ı.
Sil, bir daha yüklemeyeceğim.
Ya bak çocuğum.
Tamam Selim.
Bak gözüm geldi.
Oyuna girdi, direkt düştü. Tınk tınk tınk. Çok komik düştü.
Gözüne sokayım istersen gözüne.
Al, al.
Ya ne yapma?
Ayağımı kırdı.
Ya ya. Yeter artık ya. Bak hala gülüyor ya.
Bak hala.
Seni kullantalım ha çocuk. Şimdi kapatacağım. Ben ben yapacağım. Ya ya bırak beni. Ay, ben sana söyleyeyim.
Hayır, senin yerin bok.
Senin yerin boklu.
Niye seninki?
Asıl.
Seninki bok kokuyor.
Seninki de boklu. Kakalı, iğrenç. Bak dev oldum, sen biliyor musun?
Sana bir şey diyeyim mi? YouTube'a atıyorum.
Hayır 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 hayır.
Atamıyorum. Ay. Aa! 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 Ne oldu? Lan. Hadi. Hadi. Ah, hadi. Lan çıktı. Hadi Mobizen. Hadi. Donma. <laughs> Donma, yapabilirsin. Lan ben senin kafanı ısırayım Mobizen. Mobizen <laughs> yapma bunu. Mobizen. <laughs> Atıyorum. Atıyorum. Oo. Aa! Aa! Selin'in beni beni dövmesi.
Ali. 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 Ali tamam oğlum. Selin. Selin. Yeter.
Selin.
Selin yeter.
Ah, boynumu kıracak.
Anne. Anne. Anne, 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 anne.
Yes, attım. Attım.